Adana'dan Sayım Azmaz aramıza sefa geldi. Dertlenmezse gönül yazmaz, Konya'mıza sefa geldi.
Eyvallah, var olasın.
Dertlenmezse gönül yazmayız, aramıza sefa geldi.
Hem şehir hem köy var, aramıza sefa geldin. Baş köşede Şevki Bey var, aramıza sefa geldin. Aramıza sefa geldin. Baş köşede Şevki Bey var, aramıza sefa geldin.
Gönül kalmasın arada, herkes ermeli murada. Mustafa ağam burada, Konya'mıza sefa geldi. Mustafa ağam burada, Konya'mıza sefa geldi.
Başımıza düşer cemre, başımıza düşer cemre. Bakın yara, bakın şu bizdeki ömre, Atatürk'le Yunus Emre aramıza sefa geldin. Aramıza sefa geldin. Atatürk'le Yunus Emre aramıza sefa geldin.
Parada var ya. Mümtaz burada.
Her zaman şek verir dosta, koymaz gönülleri Hilmi Usta. Konya'mıza sefa geldi. Sol köşede Hilmi Usta, Konya'mıza sefa geldi.
Aşk kalemi yalnız yazmaz, Türkiye'yi kimse bozmaz. Çok değerli Sayım Azmaz, aramıza sefa geldi.
Eyvallah, var olasın.
Çok değerli Sayım Azmaz, aramıza sefa geldi.
Mustafa.
Sözlerde hep manamız var, gönüllerde binamız var, ahu gözlü anamız var, aramıza sefa geldin. Aramıza sefa geldin. Ahu gözlü anamız var, aramıza sefa geldin.
Yağız.
İnsanlar hayale dalsın, aşıklar sazını çalsın. Mustafa hocam selam olsun, Konya'mıza sefa geldi. Mustafa Başkan sağ olsun, Konya'mıza sefa geldi.
Erzurum'da dış köşede, hem hayal düş köşede, Çerkezoğlu baş köşede, aramıza sefa geldin. Çerkezoğlu baş köşede, aramıza sefa geldin.
Aşıklar sazını teller, ne söylersem onu beller.
Yarısı birinizin yarısı bunlar.
Cebe gitsin pamuk eller, Konya'mıza sefa geldi. Cebe gitsin pamuk eller, Konya'mıza sefa geldi.
Kötülerin gülü solsun, gönlü gam kederle dolsun. Para veren altın bulsun, aramıza sefa geldin, aramıza hoş geldiniz.
Hallarımı gören abi, bir murada eren abi, kuyumcu Alperen abi, Konya'mıza sefa geldim.
Hay maşallah.
Kuyumcu Alperen abi, Konya'mıza sefa geldim.
Biz gördük hayali düşü, kim çıkarttı böyle işi? İsmail Azeri'nin bahşişi, aramıza sefa geldin, aramıza sefa geldin. İsmail Usta bir alkış gelmez mi İsmail Azeri? İsmail Baba'nın bahşişi, aramıza sefa geldin.
Yeriden gönül yeriden, kah öteden kah beriden, bahşiş gelsin kul Nuri'den, Konya'mıza sefa geldik. Bahşiş gelsin kul Nuri'den, Konya'mıza sefa geldik.
Kul Nuri de sazı çalsın, para versin altın bulsun, Gümüşhane'den köme salsın, aramıza sefa geldin. Gümüşhane'den köme salsın, aramıza sefa geldin.
Aşıkların çıkar sesi, sesiyle gelir hevesi. Adana'nın, Adana'nın Azerisi, Konya'mıza sefa geldi. Adana'nın Azerisi, Konya'mıza sefa geldi.
Gönülü kalmaz yarada, dramı almış darada. Hani Zeki Akalın nerede, aramıza sefa geldin. Zeki Akalın nerede? Zeki Baba aramıza sefa geldi.
Halil Daylak öter gayrı, hasret gözde tüter gayrı. Yolumuzu bulduk yeter gayrı, Konya'mızda sefa geldi. Yolu bulduk yeter gayrı, Konya'ya sefa geldi.
Mümtaz sağlam yaş dönmüyor, Mümtaz sağlam yaş dönmüyor.
Devam edelim.
Kör değilim şaş dönmüyorum, Adana'ya boş dönmüyorum. Aramıza hoş geldiniz, aramıza hoş geldiniz.
Gelin erelim murada, koyma gönülü arada.
Adana
Temel ağam da burada, Konya'mıza sefa geldik. Temel ustam da burada, Konya'mıza sefa geldik.
sazının teline vurur ama köşelerde vurur. Kulfani çok sefil durur, aramıza sefa geldin. Aramıza sefa geldin. Kulfani çok garip durur, aramıza sefa geldin.
Kimi bu devrandan geçti, kimi Akkara'yı seçti. Poyrazoğlu parayı duyunca kaçtı, Konya'mıza sefa geldi. Parayı duyunca kaçtı.
Mevlana'ya zikir olsun, Mevlana'ya zikir olsun, herkeste bir akıl olsun. Yirmiye de şükür olsun, aramıza hoş geldiniz. Aramıza hoş geldiniz. Yirmiye de şükür olsun, aramıza hoş geldiniz.
Bu kültürün direğidir, Erzurum'un yüreğidir. Baba Aşık Nuri çırağıdır, Konya'mıza sefa geldi. Baba Nuri çırağıdır, Konya'mıza sefa geldi.
Burada bir ağa gibi çoktur onun da talibi. Mustafa Bey otelin sahibi, aramıza sefa geldin. Mustafa Bey otel sahibi, aramıza sefa geldin.
Sayırıyoruz birer birer, oturup muradan erer. Nerede İhsan Yavuz Er, Konya'mıza sefa geldi. Nerede İhsan Yavuz Er, Konya'mıza sefa geldi.
Orada boyun büküyor, belki gözden yaş döküyor. Ablamlar bizi çekiyor, aramıza hoş geldiniz. Aramıza hoş geldiniz.
Al İhsan abiniz de geldi.
Hepten çıkmaz oldu sesi, tutuldu birden nefesi. Rahim sağlamın varisi, aramıza sefa geldi.
Halil Daylağım aşmıyor, bizler bu yoldan şaşmıyor. T L ile çalışmıyor, Konya'mıza sefa geldi.
Sonra paylaşacağız, öyle değil mi?
Aynen.
Mümtaz sağlam solar yoktur, mümtaz sağlam solar yoktur. Her ummana dalar yoktur, euro vardır dolar yoktur. Aramıza hoş geldiniz, aramıza hoş geldiniz. Euro vardır dolar yoktur, aramıza hoş geldiniz.
Hilmi.